Sana kim bakacak o zaman?
Yok, düşürmem.
Ya düşersen bak bunun ayağı kayıyor, ayağı bir de topal da.
Hmm.
Ama öyle şey tutmayacağım. Sıkı tutacağım böyle.
Hmm. Tamam.
Ha?
Ha.
Bak güveniyorum sana ha. Buradan değil. Ben şimdi buradan çıkacağım ya.
Hmm.
Nasıl çıkacağım ben buraya?
Hmm.
Bir elinle buradan tutacağım, bir elinle buradan tutacağım.
Ha, böyle mi?
Ha? He.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Ben nasıl açılış yapacağım kız? Dur kız.
<laughs> Ama hadi bakalım seni.
He dur.
<laughs> Ha, tepeye çıkıp öyle mi açılış yapacaksın Tombiş?
Sıkı tut ha. Evet. Evet. Sıkı tut ha.
Tamam, tamam.
Ha, kız. Pek de güvenmiyorum.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
He?
İnşallah iyisinizdir.
Hadi.
Bizleri soracak olursanız uzaya çıkıyorum ben. <laughs> Buraları dedim bir temizleyek.
<laughs>
Yarın Merve şeye işe gidecek. Ben tek başıma yapamam. Bir temizleyelim. Kolyeler yağlanmış Merve.
He.
He. Kuşlar dillik vermiyor ki kız. Vallahi.
Anam kuşlarımı ellemeyin kız.
Merve buna pek güvenmiyorum.
Hı hı.
Ece tut, Ece tut.
Kim tutuyor?
Vallahi kafayı gözü patlatırız sonra.
Kip tut. Kip tut, kip.
Ha.
Bunları ben alırım buradan.
Ha, sakın bırakma ha.
Vallahi bana bir şey olursa tam kadana kalırsınız ona göre.
<laughs> İlahi gidememiş.
Didikliye didikliye indiriyorlar aşağı.
He, benim kuşlarım çok fena. Vik, vik, vik.
Hem de ne fenalar.
Hem kız zilli. Hele de aa, bu limon yok mu limon? Az zilli değil kız.
Oo.
Hep bu ne yapıyorsa o yapıyor.
Heh. Merveciğim.
Ha. Ana bırakma sen, bırakma bırakma bırakma.
Keşke. Yok yok sen beni bırakma. Kız bırakma beni.
Hmm.
<laughs> Tutuyor tutuyor.
Tutuyorum, tutuyorum.
<clears throat>
Şuraları da alayım.
Heh, ne istiyorsun söyle bakayım.
Şimdi aman ha sen de çıkayım deme ha.
Kim tutuyorum, kim?
Sakın ha sıkı sıkıya tut tamam mı?
Kim kim tutuyor?
Kim tutuyorum?
Bak kim tutuyormuş, gördün mü?
Kim tutuyor? <laughs> Sıkı sıkıya tut ha.
Kim tutuyor?
Çok tutuyorum.
Ha çok tut tamam mı? Sen sakın oradan elini bırakma. Merve sen bana şimdi şuradan şey ver.
Hmm. <clears throat>
Islak havlu ver.
Islak havlu.
He. Bakın görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bile iş görüyor.
Hı.
Sıkı tut tamam mı?
Ha? He, sakın bırakma ha.
Kim tutuyorum?
Yoksa he.
He he kim tut?
Kim tutuyor, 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 tutuyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi şuraları bir dur kanepenin üstüne çıkayım bakalım. Oradan çekim nasıl yapabilirim.
Göremem ki burayı Merve, ben zor görüyorum.
Aha. <laughs>
Vallahi akşam akşam bir işe kalkıştık ama inşallah kar akşamdan doğmaz.
He, anam arşa çıktı. He, anam arşa çıktı.
Ver Merve.
Dur kız.
Ha, tutuyorum, tutuyorum.
Dur kız. Anam yaylanıyorum bak.
Ana
Sıkı tut.
Yok, tuttu diyor, tuttu.
kız sıkı tut ha. <laughs> Kim tutuyormuş? Kim tutuyormuş? <laughs>
Ay.
Ah.
Heh.
Heh.
Güzelce sildim. Folyoları çektim arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu.
Bakayım ne kadar dayanacak.
Bakalım ne kadar dayanacak.
Ha benim minnoşlarıma, aşklarım, yavrularım.
Şurayı da sildim güzelce ne. Ama oraya folyo koymadım çünkü çok kırpıyorlar. En çok oraya gidiyorlar.
Benim benim tatlı kuşum.
Neyse şimdilik hoşça kalın. Biraz çekirdek yiyeyim, kendime geleyim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi çekirdekle değişik limonata.
He, al bugünkü aldığımız şu arkadaşlar.
İlk defa deneyeceğiz. Evet.
Bakalım bir dene de takipçilerime bir söyle bakayım nasılmış tadı. Nasıl?
İyi, ben beğendim.
<laughs> İşte
Güzel. Yo vallahi beğendim. Bak güzel.
ya, ben de bir alayım deneyeyim bakalım.
Gerçekten güzel. Yani bir bir rengi değişik yani. Benim hoşuma gitti.
Aa, dur. Ha kız güzelmiş ha.
Evet.
Ben beğendiysem herkes be bilmiyorum sıfatını şöyle göstermedi kız.
Niye inanmadın Merve sen bana? Allah Allah. <laughs> Ay arkadaşlar bir soğuk, bir soğuk, bir soğuk.
Vallahi.
Vallahi üşüdük donduk. Kaç aldıydın Merve şey?
altmış.
altmışta bile evin içi zor ısınıyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi.
He, çok soğuk, çok. Şimdi çekirdeğimi yiyeyim güzel güzel. Şeylerimi yaptım, temizledim. Neyse yarın görüşürüz. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Şimdi penceremi açacağım. İçeriği biraz havalandıracağım. Burada da biraz bekleyeceğim. Kediler girmesin içeri. Ondan sonra da işte günümüze başlayacağız. Kahvaltımızı yaparız. Evimizin hali. İşe başlamadan bir göstereyim dedim. Bunlar da minik kuşlarımız. Aşkım benim. Ağzınızı yerim sizin ben. Yer yer yer. Akşamüstüne doğru bunları da biraz salarım. Gezinsinler. Evimizin hali bu.
Çöpümü dökerim. Biraz burada bekleyeyim. Ondan sonra da çayımı koyarım. Kahvaltı yaparız. Günümüze başlarız. İlaçlarımı içeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım. Ayağı değil. Otur, otur, otur. Ha. Şimdi dur, içme hemen. Dur, ilaç içeceğim. İlaç, ilaç.
Tamam.
Aha, aha. Al birini, birini al, birini. Birini, ha. Şimdi biraz su iç. Tamam. Şimdi bunu da al. Ha.
Hı.
Ha. İç şimdi suyumu. Ha. Döktüm, döktüm. Şimdi tırnaklarını keseceğim, tamam mı?
Hı, evet.
Ha. Öyle değil. Bak böyle.
Hı.
Sen böyle uzatacaksın. Ben tırnaklarını keseceğim, tamam mı?
Tamam, tamam.
Dur. Şöyle mi koyalım?
Hı.
Acırsa bana söyle, tamam mı?
Tamam.
Gözüm görmüyor çünkü. Derin kaçırabiliyorum.
Tamam.
Acıdı mı?
Ama. Hmm.
Çok mu acıdı?
Yok.
Şuraya biriktirek buradan dokunma oraya, tamam mı?
He. Tamam.
Ha. Acıdığı zaman söyle.
Söyle he.
He.
Hı.
Önceden tırnaklarını kendisi eliyle koparıyordu. Bunları atak hemen çöpe.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi belki tırnak sıçramıştır. Bir küçük süpürgeyle süpüreyim de yemeğimi hazırladıktan sonra da büyük süpürgeyle çekerim. Şimdi de Buğra'nın yatağını düzeltelim. Bunlar kirliye. Kirliye gidecek bunlar. Bunları da katlayalım. Gece yatarken giydiği şeyler.
Ay. Sabah üşüyordum. Şimdi terliyorum. Şöyle bir koyalım. Battaniyeyi kaldırak da bunu istemiyor gece yatarken. Pikeyi sereyim yine. Neymiş? Pike yerlere düşüyormuş. Bak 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 bak. Düzgün yapmıyorum demiyor da. Ay çok iyi oldu vallahi. Hemen üstünü bir böyle bir salla. Ötekinde çok zorlanıyordum kanepede ya. Vallahi billahi. Pikesini de getireyim. Gündüz bunu seriyor, gece onu seriyor. Aslında büyük geliyor bu arkadaşlar. Bu çift kişilik. Ama işte alacağım bir yatak örtüsü de alana kadar örtüyorum işte, ne yapayım. Merdiven badal badal. Hop demeden hemen merdivenin üstüne hoplanmıyor. Bunu da Buğra'nın sünnetinde yaptırmıştım. Takım olarak. Bunları da üstüne koyayım. Akşam yatar veya içine koyayım da fişini taktığımız zaman ısınsın da yatsın. Şimdi ıspanağımı doğrayacağım. Tez kötü oluyor arkadaşlar bunlar ya. Kötü etmeden hemen doğrayayım. Sarı yerlerini alalım. Bugün akşama kebap yapacağım. Bunu da doğrayayım, yıkayayım.
Bu akşam kebap mı yapacağım?
Evet, kebap yapacağım bugün akşama.
Hı.
Ha, ya. Güzel değil mi?
Hı.
Biraz da pilav yaparım yanına.
He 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 he.
Buğra yemiyor yoksa pilavsız. He, bak hoşuna gitti değil mi?
Hı hı.
Bunu da doğrayayım, yıkayayım, haşlayayım, dolaba koyacağım.
Allah Allah. Misafir mi gelecek? Ne yapacak? Dışarı attırıyor. Ben bunu yıkarken arkadaşlar önce bir su, temiz suyla yıkıyorum. Ondan sonraki suyuna sirke koyuyorum. Sirke koymadan yıkamıyorum. Çünkü çok e, nasıl diyeyim, kumu çok çabuk akmıyor. Ama sirkeyle çabuk akıyor. on kere yirmi kere yıka akmıyor sirkesiz. Ispanak da güzelmiş ya. Vallahi. Anam her şey ateş pahası ya. Yemin ediyorum aha işte bir kilo ıspanak yirmi lira. Başka yerde yirmi beş lira. Arkadaşlar bunun e, kısa tiritli pirinçli e, yapması güzel oluyor. Üstüne bir de sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Hmm. Ama bizim çocuklar yemiyorlar yoğurtlusunu. <coughs> Merve hele hiç yemiyor. Niye? Çünkü Merve bebek gene Merve'ye çok e, yoğurt yedirdim. Uyusun da işimi göreyim diye. Ondan çocuk yoğurttan huylandı. Daha da yoğurt yediremiyorum Merve'ye. Aslında güzel oluyor pirinçli kısa tiritli ama o böyle iri doğranmıyor. Küçük küçük doğranıyor. Soğanlı. Soğanlı kavuruyorsun. Ondan sonra da ıspanağını koyuyorsun, kavuruyorsun. Salçasıyla beraber. Biraz hafif bir tirit yapıyorsun. Üstüne de pirinç koyuyorsun. Güzel oluyor ama işte yemiyorlar. Ben de onlar ne yerse onu yapıyorum. Menümü Merve belirliyor, Buğra belirliyor. Yemedikleri şeyi niye yapayım ki? Haksız mıyım? Şimdi buna biraz su koydum arkadaşlar. Bir su öyle yıkayacağım. İçinin kumu falan aksın. Ondan sonraki suyuna da sirke koyacağım. Öyle daha güzel oluyor. Hem kumu tez akıyor. Hem içinde böcek möcek varsa onlar gidiyor. Güzel oluyor öyle. Büyük bir leğenim var ama buraya sığmaz ki arkadaşlar. Dönmüyor, kocaman. Derin hem de güzel oluyordu ondan yıkaması ama bu, burada olmuyor. Şimdi bunu süzgece alacağım. İki seferde yıkayacağım. Ne yapayım? İkiye böldüm ıspanağı.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Kumu. Şimdi sirkeli suyla da göstereceğim. Didem Arslan'a kadar işlerimi bitirmem lazım. Yemeğimi falan. Duralım. Heh. Uyusun biraz. Tamam. Şimdi birer porta mandalin yiyelim. Değil mi?
Hı.
Heh. Seninkini de soyayım.
Hı.
Seninkini de soyayım, öyle vereyim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar fazla tatlı bir şey vermemeye çalışıyor. Ve yine de arada az da olsa veriyor yani. Vücutun tatlıya da ihtiyacı var ama bunun sodyumu düştüğü için çok sık vermiyor. Değil mi? Değil mi?
Hı.
Hastanelik oluyor yoksa. Çocuklara yazık. Hele de Buğra çocuğu. Hasta. Sana bir tane bana.
Hı hı.
Sonra yine başka bir şeyler daha veririm. Genelde cipsi, kraker falan veriyor arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımı bir soyayım. Arkadaşlar. Bunları sade soyarken göstereceğim. Pişirirken çekim yapmayacağım, kızartma yaparken. Defalarca yaptığım şey çünkü. Alacalı soyup doğrayacağım. Bunu da sirkeli suya yatırıyorum arkadaşlar ben. Bakın arkadaşlar, hiç çekirdek namına bir şey yok. Karanlık ya. Bakın. Patlıcan alırken dikkat edin. Eğer sertse çok çekirdekli çıkıyor. Yumuşaksa hiç çekirdeğe çıkmıyor arkadaşlar. Buradan da size bir tüyo vermiş olayım. Şimdi sirkeli sudan çıkaracağım. Birkaç defa daha yıkayacağım. Le- Leğenimin dibinde kum kalmayasıya kadar. Ondan sonra da öbürünü yıkamaya başlayacağım. Bakın arkadaşlar, deminki kadar kum yok. Görünüyor mu bilmiyorum ki. Süzdürdüm aha suyu ama.
Deminki kadar yok. Bakın arkadaşlar, leğenimin dibi hiç kumum yok. Tertemiz, pırıl pırıl. Tamam, daha bunu yıkamama gerek de yok. Patlıcanımı da sirkeli sudan sonra bir de tuzlu suya yatırdım. Acı suyu çıksın diye. Şimdi bunu da süzdüreceğim. Şimdi bunu da süzdüreyim. Bir su daha yıkayayım. Kızartmama başlayacağım. Evet güzellikler. Yağımı koydum. Ee, patlıcanımı yağını süzdüreceğim tabağımı da hazırladım böyle. Peçete koydum. Yoksa çok yağlı oluyor, çocuklar yemiyorlar. Şimdi yağım iyice kızsın. Patlıcanlarımı kızartmaya başlayacağım ama dolaplarımda hep yağ olacak. Yapacak bir şey yok. Yarın tekrardan silerim bunları. Ellerim üşüdü kız. Bir de doğalgaz da açık. Sular soğuk arkadaşlar. Cızır cızır cızır. Şimdi önüme takayım da üstüm yağ olmasın. Bunları fazla kızartmadan yumuşadım mı hemen tez tez alacağım. Pirincimi ıslatacağım arkadaşlar. Biraz tuz koydum. Su kaynattım. Karıştırayım. Bu şimdi sıcak suda beklesin. Kebabıma koyacağım eti de suya koydum. Şimdi bunları kavurunca altını da açayım. Bunu kavurunca etimi kavuracağım. Sonra domatesini kızartacağım. Sonra deşeyip tenceremi ocağa koyacağım.
Abla dedim ben şimdi bak geçen sene o gitti.
Şimdi de etimi koyuyorum. Yıkadım güzelce.
Dedim hadi çıkaralım gidiyor.
Etimi koyayım, kavurayım.
Nereden aradın makbule diye.
E tamam aradın, onlar da kimse yanıt vermiyor.
Ya.
Hiçbir yerde değil.
Bak bir dakika abla.
Evet.
Geçen sene diyorum bak geçen sene diyorum.
Anladım anladım tamam.
Ha, geçen sene gidiyorum oraya tamam mı? İki gün sonra haberim oluyor. Şimdi bu evde he.
Ya iki gün sen geri dönersin mi zannettin Yunus Bey?
Bu şimdi bu bir daha tekrar gitti bu.
Peki o, yaklaşık on beş yirmi kez evden gittiyse.
Etimi de koyacağım arkadaşlar şimdi. Güzelce kavurdum.
Şimdi de pilavımı yapıyorum arkadaşlar. Bunu güzelce kavuracağım. Böyle yapış yapış olana kadar. Yapış yapış demeyeyim de yanlış anlaşılmasın. Topak topak olana kadar. Güzelce kavuracağım.
Çok güzel anne baba. Çok güçlüler.
Biraz pilavıma tuz koydum arkadaşlar.
Değil mi?
Ağlama kızım. Ağlama.
Baban.
Kızlar şimdi ıspanağımı haşlayacağım. Suyu kaynattım. İçine koyuyorum şimdi. Çok da yoruldum ama ha. Dinlene dinlene yaptım ama akşam yine bir ağrı kesici falan içerim herhalde. Güç gitti güç. Şimdi bunu böyle dişe gelecek şekilde haşlayacağım arkadaşlar. Süzeceğim. Üstünden su, soğuk su gezdireceğim. Böyle topak topak sıkacağım o suyu. Ondan sonra da buzdolabına koyacağım. Güzellikler, sizi seviyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.